Türkiye coğrafyası her yönüyle muhteşemdir. Ülke insanı önce kendi coğrafyasını ve doğasını tanımalıdır. Bizler vatanımızın bu muhteşem güzellikteki saklı doğa köşesini çocuklarımıza ve torunlarımıza olduğu gibi ve geliştirerek bırakmalıyız. Bu filmimizin temel amacı da budur. Bu filmimiz sabah ışık konumunda ve bir saatlik zaman sürecinde çekilmiştir. Denizden bakıldığında koyun sol tarafı yüksek kayalıklarla çevriliyken sağ tarafı daha alçak kayalarla çevrilidir. Koyun yükseltilerinin üstünden denize kadar uzanan bütün çevresi kızılçam ağaçlarıyla kaplıdır. Bazı yerlerde kayalar üzerindeki ağaçlarla koparak denize düşmelerine rağmen deniz seviyesinin üstünde kalan yerlerdeki ağaçlar hiçbir şey olmamış gibi yaşamlarını sürdürmektedir. Batı Torosların genç dağlar kuşağını içine alan Akseki Koyu sahası, jeolojik yapısı genellikle kalker ve serpantin kayaçlarından meydana gelir. Akdeniz bölgesinin bütün ekolojik şartlarına sahip sahada bitki örtüsü deniz kıyısında fıstık çamları ile başlar, yükseldikçe kızılçam, karaçam ve 1000 metrenin üstünde sedir ağaçları görülür. Türkiye coğrafyasına bakıldığında bir dantel zarifliği kadar güzel, Ege ve Akdeniz sahili tam 262 koya ev sahipliği yapıyor. Çanakkale Bababurnu'ndan Antalya Fasilis'e kadar uzanan kıyı şeridindeki zarif kıvrımlarda yer alan 262 koyun her biri doğası, denizi, tarihi ve florası ile adeta cennetten birer köşedir. Yapılan araştırmalarda çıkarılan envanterler bu koyların birer birer yok olduğunu, bilinçsiz, ranta dayalı yapılaşma ve uygulamalarla onları cennet yapan unsurların tahrip edildiğini ortaya koyuyor. Bu el değmemiş koyları doğası ve tarihiyle tatilcilerin en önemli uğrak yerlerinden biridir. Bu bakir koylar yeşilin ve mavinin her türlü tonunu görebileceğiniz ender güzelliklerde bir doğal cennettir.
Dalgaların kayaları döverek açtıkları mağaralar, birbirinden ilginç kaya oluşumları, kayaların arasında hayat bulan çam, defne ve zeytin ağaçları apayrı bir güzelliktir. Hepimizin tatil anlayışı birbirinden farklıdır. Kimimiz plajında güneşlenebileceğimiz, tüm servisleri tatilimizi güzelleştirmek için elimizin altında bulunan tatil köyleri ve otellerin tadını çıkarmayı tercih ederiz. Kimimiz ise doğal kalmış koyları, vadileri keşfederek tatilimize biraz daha macera katmayı. Aslında rotanızı Antalya'ya çevirirseniz hiç tercih yapmak zorunda kalmadan bu seçeneği değerlendirebileceğiniz muhteşem bir tatil planlayabilirsiniz. Türkiye'nin en iddialı otel ve tatil köylerinde lüks ve konforun keyfini yaşarken berrak denizleri ve doğal güzellikleri ile göz kamaştıran koyları gezebilirsiniz. Güne kuş sesleriyle uyanmak, orman yeşili, deniz mavisi ve güneş sarısının kucaklaştığı bu yerde doğallığın keyfini çıkarmak mümkün. Dünyanın koruma altına alınan 100 dağından biri Olimpos Dağları ve muhteşem koylar da bu dağın eteğinde.